Evet, merhabalar arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi üç L G S sınavı sona erdi bildiğiniz üzere. Ee, biz de L G S Fen Bilimleri sorularını değerlendireceğiz beraber. Ee, böyle bir on on beş saniyenizi isteyeyim. Ondan sonra değerlendirmeye başlayalım. Sizi bir on on beş saniye bekleteceğim çocuklar. Daha sonra değerlendirelim. Evet, şöyle açayım ekranımı. Ekranımızı açtık. Başlayalım bakalım. B kitapçığına göre gideceğiz. Arkadaşlar, birinci soru şöyle, e, okuyayım. Diyordu, diyordu ki birinci soruda, şekildeki modelde iki zincir birbirinden ayrılmaya başlamış bir D N A molekülünde organik bazlardan bazıları organik bazın çeşidine göre numaralandırılmıştır. E, bir D N A eşlenmesi sorusu vardı. Bir numaralı organik bazın timin olduğu bilinmektedir diyordu. Buna göre hangileri doğrudur demişti çocuklar. E, cevabımız B seçeneği olacak. dört. Şöyle yazalım. B seçeneği dört. Ne diyordu? Balıklarla penguenlerin yumurtaları, yumurtalarıyla ve yavrularıyla beslenebilen bir martı türünün penguenler ve denizlerdeki ölü hayvan leşleriyle de beslendiği bilinmektedir ve aynı zamanda bu martı türü de, e, çok soğuk iklim bölgelerinde yaşamaya uyum sağlamıştır diyordu soruda. Bu sorunun cevabı çocuklar, e, B kitapçığına göre D seçeneği olması lazım. Yani farklı besin çime, e, bu martı türü, bu martı türüne çevre koşullarının değişmesi durumunda besin bulmaları bakımından avantaj sağlayabilir olacaktı. Üçüncü sorumuza devam ettiğimizde, üçüncü soru, e, karaciğer sorusuydu hatırlarsanız. Ka-, e, kalıtsal olarak kan pıhtılaşma proteini üretmeyen bir uygulamadan sonra bireyin kanında, kanında pıhtılaşmayı sağlayan proteinin bulunması beklenir olacaktı. Dördüncü soruya geçtiğimizde bir D N A ile ilgili, e, mutasyon sorusu vardı. D N A'daki tek bir nükleotit çiftinin değişmesine D N A mutasyon sorusu. E, ne diyordu B seçeneğinde? Mutasyona uğramış. Şöyle, şöyle yazalım B seçeneği. E, mutasyona uğramış aleli taşıyan bireyin tüm yavrularında bu durum gözlenmeyebilir. Neden gözlenmeyebilir? Çünkü bu, e, canlının vücut hücresinde meydana geliyor arkadaşlar. O yüzden gözlenmeyebilir diyeceğiz.
Ee, şöyle bir bakalım kaç kişi var yorumlarda. Evet, yedi kişi izliyor bizi. Devam edelim. Dördüncü, so- beşinci sorumuzla. Ee, çocuklar gözlem olarak arıların vücut rengi açık olması gerekiyor. Dondu mu? Donuyor herhalde, değil mi? Bir bakalım. Arıyla ilgili sorunun cevabı dediğimiz gibi C seçeneği olacak çocuklar. E, uygulama birinci arıdan aldığı yumurtaları otuz beş derecede yetiştirecek. Gözlem olarak arıların vücut rengi çok açık oluyor. Cevabı olması gerekiyor. E, diğer bir sorumuza geçelim. Altıncı sorumuza. Şöyle sileyim. altı ile devam edelim. Altıncı soru e, D N A ile alakalı bir soru. Gen vermişti hatırlarsanız. Kromozom, e, D N A, gen ve nükleotit vermişti. E, bunları bir görselde gösteriyordu. E, cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. D seçeneğinde genler hücrede kromozomlarla taşınır olması gerekiyor. Yedinci soruya geçelim. Söylüyordu. E, beyaz çiçeği de küçük m olduğunu söylüyordu çocuklar. Buna göre aşağıdaki çaprazlamaların hangisi yapıldığında hem mor çiçekli hem de beyaz çiçekli bezelye bitkileri elde edilebilir. Cevabımız A seçeneği olacak. Ee, büyük M, küçük M, küçük M, küçük M çaprazlamasını yapıldığında hem mor çiçekli hem de beyaz çiçekli aleller elde edebilir. sekize geçelim. Ee, sekizinci soruda bezelyelerde tohum renginin kalıtımıyla ilgili yapılan iki çaprazlamaların ilkinde oluşan bezelyelerin hepsinin tohum renginin sarı olduğu gözlemlenmiştir. Yine bir bezelye sorusu. Bezelye renginin ilk önce arkadaşlar iki çaprazlamada sarı olduğunu söylüyordu.
İlk çaprazlamada daha doğrusu. Ee, devam ettiğimizde oluşan bu bezelyelerin seçilen iki bezelyeden yapılan ikinci çaprazlama sonucunda elde edilen bezelyelerin bazılarının tohum renginin yeşil olduğu gözlemlenmişti. İkinci çaprazlamada da, e, yeşil elde ettiğini söylüyordu. E, buna göre her iki çaprazlamada çaprazlanan bezelyelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Cevabımız C seçeneği olacak. İkincisindeki bezelyeler tohum rengi bakımından saf döl değildir. Yani cevap C seçeneği olacak. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Dokuzuncu soru çocuklar hatırlarsanız şöyle bir sıvı basıncı sorusu vardı. K ve L, şurada M takozu vardı. K ve L takozu sol ve sağ hareket ettirebiliyordu. M'de e, yukarı aşağı hareket ettiriliyordu. Diyordu ki buna göre sıvı basıncının sıvı derinliğine bağlı olup olmadığı ile ilgili doğru karar verebilmek için numara alınmış denemelerden hangileri kullanılabilir? Ee, hangileri kullanılabilir? iki ve dört, yani cevap C seçeneği. iki de şunu diyordu arkadaşlar. Ee, K parçası sola doğru, M parçası aşağı yönde hareket ettiriliyor. K parçası sola doğru, e, M parçası yukarı, aşağı pardon aşağı yönde hareket ettiriliyor. Bu olacak. Devam ettir, devam edelim. Dördüncüsünde de L parçası sağa doğru hareket ettiriliyor. dört, L parçası sağa doğru hareket ettiriliyor cevabı olacak. Yani iki ve dört olması gerekiyor. onuncu soru, e, burada bir güneş görseli vardı. Burada da çocuklar yana doğru yatmış bir dünya görseli vardı. E, devam ettiğimizde e, yerler numaralan harflendirilmişti pardon. K, L, şurada L, burada M, aşağıda da N noktası vardı. Devam ettiğimizde buna göre bu şehirlerde yaşanan mevsimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? E, çocuklar cevabımız ne olacak? A seçeneği L'de kış yaşanır olacak. Neden? Çünkü bu konumdayken e, dünya yirmi bir Aralık konumdadır. yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede kış yaşanır. Cevabımız arkadaşlar e, L'de kış yaşanır olacak. Geçelim son on soruya. on birinci soru. on birinci soruda e, yine basınç sorusu. Burada bir tane silindir vardı. Şuralarda da bir tane silindir bulunuyordu. Burada da bir tane silindir bulunuyordu çocuklar.
E, diyordu ki sıvı basıncı ile ilgili bir deneyde kullanılan özdeş bardaklardan ikisinin düşey olan yan yüzeyin ortasında birinde tabanda şekildeki gibi basınç ölçer takılıyor. Şuralarda basınç ölçer vardı. E, bunun da şurasında basınç ölçer, bunun da burasında basınç ölçer vardı arkadaşlar. Tabanında vardı. Şu üç, e, bu iki, bu bir de hatırlarsanız. E, devam ettiğimizde birim zamanda eşit miktarda su akıtan bir musluk üçüncü bardağın suyla sürekli dolu olmasını sağlıyor. Ha, bu arada şuraları ikiye ayırmıştı. E, tamam. Tamamen dolduğunda üçüncüsü bir Pascal olarak ölçüyormuş basınç ölçer. Şuradaki e, buna göre tüm bardakta tamamen dolduğunda bir ve ikideki basınç ölçerlerin gösterdiği değeri soruyordu. Cevabımız çocuklar tabii ki de B seçeneği olacak. E, birinci bardaktaki bir Pascal, ikinci bardaktaki ise iki Pascal olması gerekiyor. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Devam edelim. on ikinci soru kitap sorusu. Ee, K L M kitapları vardı hatırlarsınız. K L M ne? Pardon, pardon, pardon. Beyaz, sarı, e, kırmızı ve mavi diye kitaplar vardı. Beyaz, kırmızı, e, mavi. on üçüncü soru yine katı e, basıncı ile alakalı bir soru. E, şöyle kum yüzey üzerinde K ve L cisimleri batmıştı. Ve diyordu ki katı cisimler bulundukları zemin arasında oluşan basıncı etkileyen değişkenleri belirlemek için yapılan deneyde K ve L e, cisimleri kum zeminde şekil birde batırılıyor. Bu şekilde şekil birde batırılmıştı ve e, kum zeminde K'nın bıraktığı e, iz daha fazlaydı. Yani bunun bıraktığı iz daha fazla. Arkadaşlar böyle bir tane takoz var. Takoz yerleştiriliyordu her ikisinin altına da. E, devam ettiğimizde takoz yerleştirdiğimizde de bu sefer e, izlerin derinliklerin birbirine eşit olduğu gözlemleniyordu. K ve L'nin altına takozu yerleştirdiğimizde. Buna göre hangileri doğrudur? E, cevabımız çocuklar şöyle bir hatırlamaya çalışırsam e, cevabımız C seçeneği olacak. C seçeneğinde arkadaşlar bir ve yani iki olması gerekiyor. E, birincisinde K ve L cisminin ağırlıkları birbirine eşit ki e, şuradaki derinlik izleri eşit. İkincisi de doğru olacaktı. K ve L cisimleri kum zemine temas eden yüzey alanları birbirinden farklı ki arkadaşlar birincisinde koyduğumuzda K'da daha fazla iz bırakıyor.
on dördüncü soru hava ve iklim olayları ile ilgili bir soruydu. Hava ve iklim. Ee, hangileri iklimle ilgili diyordu. Ee, çocuklar yalnız iki olacak iklimle ilgili olan. Yalnız kolay bir soruydu. Ee, yaşadığım yerde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. on beşinci soruyla devam edelim. on beşinci soruda, e, K ve L şehirlerinin yerküre üzerinde konumlarını soruyordu hatırlarsanız. K ve L şehrinin yerküre, yerküre üzerindeki konumları, e, bir, iki, üç diye konum vermişti. Çocuklar, e, ilk önce birinci konumda L üstte, K altta. İkinci konumda arkadaşlar, e, K buradaydı, L aşağıdaydı. Üçüncü konumda ise bu sefer güney yarımküredeydiler. E, L burada, K biraz daha üstteydi. E diyordu ki Temmuz ayındaki bir günde K ve L şehirlerine yatacak şekilde sabitlenen özdeş iki çubuğun gölge boyları öğle saatlerinde ölçülüyor. K'nın gölge boyu daha fazla çıkmıştı. E, hangileri gibi olabilir diyordu. E, cevabım çocuklar B seçeneği olacak. bir ve iki, yani bununla bu olabilir idi. on altıncı soruyla devam edelim. on altıncı soruda, e, yine basınçla alakalı bir sorumuz var. Basınç çocuklar şöyle üçten ikiye, daha sonra tekrardan ikiden üçe doğru çıkıyordu. Şurada basınç, e, zaman grafiği vardı. Birinci dakikada arkadaşlar ikiye düşüyordu. Tekrardan ikinci dakikada basınç üç Pascal'a çıkıyordu. Buna göre, e, grafikli durumlardan hangilerine ait olabilir? Cevabımız yalnız bir A seçeneği olacak. O A seçeneğinde ise havuzun tabanında önce havuzun yüzeyine doğru, sonra ilk konuma doğru yüzen bir kişinin üzerinde oluşan basınç. Önce çocuklar azalıyor, e, yüzeye doğru çıktığı için, sonra derine doğru yüzdüğü için, yani ilk konuma doğru yüzdüğü için basınç artıyor. on yedinci soruyla devam edelim. on yedinci soruda, e, sirke ve karbonatla ilgili bir soru vardı. E, sirkeyi koymuştu buraya. Üzerine karbonat döküyordu. Hatırlarsanız çocuklar karbonatı üzerine döküyordu. Diyordu ki bu deneyde kimyasal değişimini gerçekleştiğini karar verebilmek için aşağıdaki hangisinin yapılması yeterlidir? E, cevabımız çocuklar sirke ve karbonat için C seçeneği olacak. Oluşan gazın sirke ve kabartma tozundan farklı bir maddede olup olmadığını belirleyebilirsek burada kesinlikle kimyasal değişim gerçekleştiğini karar verebiliriz. on sekizinci soru asit bazlarla ilgili bir soruydu. Ee, şöyle dört tane kaba Bir tane ayraç koyuyordu çocuklar. Bu ayraç e, asit çözeltilerinde kırmızı ve pembe, asitte kırmızı ve pembe, e, bazıda ise arkadaşlar bazıda ise yeşil ve sarı olduğunu söylüyordu. E, buna göre pH değerleriyle ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Burada kırmızı olmuştu ayracı koyduğunda. E, burada sarı olmuştu ayracı koyduğumuzda. Devam ettiğimizde yeşil olmuştu çocuklar burada. Ya bu ne demek? Burası asit demek. Pembe ise burası da asit demek. E, şu ikisi ise baz demek. E, devam ettiğimizde hangi kesinlikle doğru? Cevabımız D seçeneği olacak. birdeki çözeltinin pH değeri kesinlikle ikideki çözeltinin pH değerinden küçüktür. Yani D seçeneği oluyor. Son iki soruya geldik. on dokuzuncu soruda e, periyodik cetvelle ilgili bir soru vardı. Bu periyodik sistemde atom numaraları ardışık olan herhangi iki elementle ilgili periyodik sistemle ilgili soruya baktığımızda şöyle yazayım. Hangi kesinlikle doğru? Bunlar kesinlikle arkadaşlar ard arda ardışık iki elementle ilgili soruda farklı gruplarda yer alır olacak. Farklı gruplarda e, yer alır. Yani yalnız iki A seçeneği oluyor. yirmi, yirminci soruya yani son sorumuza geldiğimizde şöyle yazayım yirmi. Meydana gelen değişimleri gözlemek için bir deney düzeni hazırlıyor. Önce küp şekeri bir tahta kaşık yardımıyla toz hale getiriyor. Küp şekeri toz hale getirdi. Daha sonra elde ettiği toz şekerin bir kısmını suyun içerisinde, bu tozu arkadaşlar su bir kısmını su içerisinde çözüyor. E, bir kısmını ise ısıtıyordu hatırlarsanız. Devam ettiğimizde toz şekerin kalan kısmını, yani şuradaki kısmını ısıttığında başka bir madde oluştuğunu gözlemliyordu. Buna göre sadece fiziksel değişimle ilgili olarak hangi sınıflandırılır? Cevabımız D seçeneği olacak. Yani küp şekerin toz hale gelmesi bir ve e, üçüncü seçenek toz şekerin suda çözülmesi. Çocuklar fiziksel değişim olduğunu ne yapar? E, kanıtlar, yani sınıflandırır diyeceğiz. Evet, sorular genel olarak böyleydi. Zor soru var mıydı? Birkaç tane zor soru olduğunu söyleyebiliriz. E, kitap sorusu mesela, katı basıncı sorusu. Onun dışındaki sorular bence kolay sorulardı çocuklar. Yapılabilir sorulardı. E, arkadaşlar var mı sorunuz, yoksa kapatayım. Kendinize iyi bakın. İnşallah istediğiniz sonuçları elde edersiniz. İnşallah istediğiniz e, liselere yerleşirsiniz çocuklar. Herkese e, bundan sonra